Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılında yapılan medyum yorumlarını değerlendirmek amacıyla bu videomuzu sizlerle paylaşmaktayız. Medyum Burak Hoca uzun yıllardır medyumluk işiyle uğraşmakta olan ve binlerce insanın sorununa çare olmuş bir insandır. Lakin bazı siteler Medyum Burak Hoca hakkında çok daha itibarsız yorumlar yaptığı için bu videomuzu sizlerle paylaşmak istedik. Medyum Burak Hoca, internet ortamında kendisini fazla ön plana çıkarmak istemeyen ve kendisine yönelen kişilerin sorunlarını gidermek amacıyla işlemler yapan bir insandır. Ve kendisine yönelen insanların sorunlarına çare bulmak için işlem yapan bir medyumdur ve yapmış olduğu işlemlerde yüzde yüz başarılar elde etmiştir. Unutmayın ki her medyum kendini övmek amacıyla farklı yorumlar ve farklı siteler açarak kendini ön plana çıkarmak isteyebilirler. Ve bu insanlar kesinlikle maddi açıdan sizleri sıkıntıya sokan ve yapmış oldukları işlemlerin hiçbir işe yaramadığı dolandırıcı olarak nitelendirilen medyumlardır. Bu yüzden her sitede görmüş olduğunuz medyum tavsiyeleri veya buna benzer medyum yorumları varsa bu gibi yorumlara itibar etmemeniz sizler için önem teşkil etmektedir. Gerçek bir medyumla çalışmak istiyorsanız veya işlemleriniz hakkında bilgi almak istiyorsanız Medyum Burak Hoca'ya ulaşarak bu konular hakkında çok daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz.